Sevindim Haşmet'in inadından dönmesine. Dün bu Doğan'ı dinledim. İyice ümitsizliğe kapıldım. Kötü şeyler olacak dedim.
Olmaması için ben elimden geleni yapıyorum. Yırtıcı kuşlar. Ya siz?
Biz kimseye bir şey yapmıyoruz. Yapın da demiyoruz. Hayır, senin bizimle derdin ne Hızır?
Benim tek derdim var, biraz huzur. Bunun bozulmaması için de tek şartım var. Benden habersiz bir şey yapılmaması.
Ya kardeş, sen de kulsun. Senden habersiz şeyler de olacak. Kabullen artık. Kendini de çok öyle hani benden habersiz yaprak kımıldamasın moduna sokma. Allah muhafaza. Başına işmiş gelir.
Benim başıma gelecek tek iş sizsiniz. Vermeyin şunlara gazda, vermeyin.
Sana değiş ha.
İlyas'ı durduramazsın Hızır. Alparslan yine de seni dinler de İlyas'ın hiç ayarı yok. Doğan doğru söylüyor.
Amca, senden gizli iş çevirmemizi hiç sevmiyorsun. Çok da haklısın. Müsaaden varsa en kısa zamanda, hatta yarından itibaren Rado'nun bütün mekanlarını basalım. Tüm gücümüzle saldıralım. Hepsini öldürelim.
Yani diyor ki o Yaman'ın babası Hamdi'yi bile sokaklara sürelim. O Rado'nun itlerini bir yerde sıkıştırıp itlaf edelim. Her bir kolda. Korkmazlar bir taraftan, İshaklar bir taraftan, kimsesizler de bu taraftan. Ne değilsin?
İşte bana bunlarla gelin, bunlarla. Ama bana gelin, başkasına değil. Kendi başınıza iş yapmayın.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.